Yani,
İyi Aile Çocuğu var. Şark Bülbülü yani İnek Şaban, Kemal Sunal gibi yani orada oynadığınız filmler.
evet, evet. Beş tane filmim var Kemal Sunal'la. Ee, Şaban Şark Bülbülü.
Evet, mesela bu sahne.
Evet, evet.
Evet, bu sahneyi bize anlatır mısınız? Hem yönetmenim e, bir taraftan da yayınlıyor şu anda.
Bu sahnede şöyle bir durum oldu. Şimdi burada e, iki rol oynuyor.
Evet.
Birisi mafya babası, bir tanesi de bankacı oluyor İyi Aile Çocuğu'nda.
Evet.
Dolayısıyla bu ikizler ne yaparsa öbürü de aynısını yapıyor. Aynısını yapıyor. Şimdi bankacı olan orada aşk ilan ediyor. Aşk ilan edince o da başlıyor bana aşk ilan etmeye masada böyle. Ondan sonra ben tabii adamlarıma bakıyorum bir sağa bir sola, bu nedir ya, bu ahlak mı değiştirdi bu adam, nedir ya bu diyorum falan. Ondan sonra ben hırsla kalkıyorum tabii. O sahne şimdi olacak, gelecek ve geliyor. Bakın sağıma bakıyorum. Ondan sonra soluma bakıyorum ve dolayısıyla ondan sonra senin masana oturanın diyorum, bak bozuk çalıyorum ona, dönüyorum bak ah diyor bana.
E,
Böyle sulantı olmuş gibi, ben tabii yanlış anlıyorum ben de. Ondan sonra fırlıyorum ayağa, diyorum ki senin masana oturanın bundan sonra yedi ceddine yürüyün lan <laughs> diyorum. <laughs> Bak kalktım şimdi. Dolayısıyla kızdım ona. <laughs>